Her şeye rağmen umudunuzu kaybetmeyin, hayal kurmaktan vazgeçmeyin. Mutlu yıllar.
Her yılın başlangıcında olduğu gibi yeni bir umut ve hayalle girdiğimiz yeni yılda herkese sağlık, mutluluk, huzur ve bereket getirmesi dileğiyle yeni yılınızı en içten dileklerimle kutlarım.
iki bin yirmi bir yılı sevdiklerimizle birlikte sağlıklı ve mutlu bir yıl olsun. Gönlümüzce nice yeni yıllar diliyorum.
Her yönden zor geçen bir yılın ardından iki bin yirmi bir yılının hepimize sağlık, mutluluk ve huzur dolu bir yıl olmasını dilerim. Yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yılın tüm insanlığa sağlık, barış getirmesi dileğiyle tüm meslektaşlarımın yeni yılını tebrik ediyorum.
Önümüze üç yüz altmış beş günlük yeni bir takvim yılı geliyor. Bu yeni yılda yüzümüzdeki gülümseme, içimizdeki sevgi ve bedenimizdeki sağlık eksik olmasın diliyorum. Nice senelere.
iki bin yirmi bir yılının ülkemize sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Ayrıca mesleğimiz açısından kamuda bol istihdamlı ve bol ihaleli bir yıl diliyorum.
iki bin yirmi bir yılının en başta sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum herkese.
Yeni bir yıla girerken sevgi ve barış diliyorum. Huzurlu, umut dolu anların yaşanacağı, yüzlerin güleceği bir yıl olsun. Mutlu yıllara.
Mutlu yıllar!